平たく打ち伸ばした玉鋼にタガネを入れ、深く刻みを入れる。
Katlayacak onu şimdi. Katla kral.
それを叩き、折り曲げ、重ねていく。
Su su.
折り返し鍛錬。
Link at lütfen abi.
これをじゅうごかいほど繰り返すと、さんまんを
Abi on beş kere katlayacaklar. otuz binden fazla katman olacak içinde.
超える層が出来上がる。
otuz binden fazla katman. on beş kere her seferinde üssü.
そうす ることにより、刀 身は粘 り強くなり、また、折り返す回数などで、地金に現れる肌目が決まってくるという。
ikinin üssü, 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 üssü olarak gidiyor. Oğlum çok zor iş. O yüzden çok pahalı. Üssü ne abi? <laughs> Matematik mi?
強くし なやかな日本刀。それは炭素量が少なく柔らかい芯金を炭素量が多い革金で包むという構造で成り立っている。
<laughs> Buna koyayım. Nine attım Discord'dan.
作り込みとは、その二つを 組み合わせること。
Göster kızım. Bakalım. Fena değil. Ne bu, başkasından mı çaldın? Bunlar niye print screen değil aslanım? He? Kimden arakladın lan? Ben inanmıyorum Can Lenkrov'a. Yavşağın teki. Nut King elli iki hoş geldin abi. Bu ne abi? Sarıyor abi, sardı. Abi sarıyor. Abi sarelle. Aha, Kore'deyiz. Bu çok eski. Abi orijinal kısa video kırk yedi dakika, bir de o videonun kısalt. Bu videonun kısaltılmış hali değil mi? Aka kırk yedi dakika kaç saat? Onu bir düşünsene.
刀匠 が一
Yani şöyle söyleyeyim, bu herifler bu işin metal kısmı ile ilgileniyor ya. Bir de kabzasını yapan bir amcık var.
人で行う火作りは、
Birisi de kabza yapıyor. Öyle de böyle işte, şöyle de şöyle olması falan. Oo.
刀の姿を決める重要な工程。低温で赤めた刀身を丹念に打ち出していく。
Çoraplı terlik, parmak arası terlik. Çok biliyorsunuz. Bu terliğin mucidi bu adamlar. Nasıl giyeceğini sana mı soracak? Senden icazet mi alacak? Yımışık. Malatya'dan adamın terliğini eleştiriyorsun. Amcık. Adam Okinawa'da icat etti bu terliği. Sana mı soracak? Yımışık seni. Ha siktir oradan. Allah Allah ya. O çorap özel bir çorap. Senin pazardan aldığın çorap değil. O parmak arasına girsin diye özel çorap o ya. Senden icazet mi alacak? Adamı delirtmeyin lan.
Adam Okinawa'dan icat etmiş, herif Malatya'dan yorum yapıyor.
この時、月
Emine koyayım orada terliğin parmak arasından giyilir mi? Çok biliyorsun yavrum.
山伝特有の地金の文様、綾杉肌が確認できる。
Malatya pötürge. Bu katlamalardan dolayı o gördüğünüz
火作りで大体の長さ や厚さ、形が決まった刀。
paternler oluşuyor.
土を打ってできた刀身のムラを、鋼を削るカンナの一種、
Ya şunu düşünüyorum. Bakın katanayı geçtim. Bir saniye gözlerimizi kapatıp şunu düşünelim. Türk milleti olarak bu kadar özenerek yaptığımız herhangi bir şey var mı? Bakın katana olmayabilir. Ya bu bir yemek olabilir, bir hobi olabilir. Bir, bir düşünün, var mı? Herhangi bir şey böyle geleneksel olarak bu kadar özendiğimiz. Vergi sayılabilir. He, sekse çok özeniyoruz ya. Seks dediğin bum. <laughs> Bu kadar. Küfür var. Onda da böyle emek yok. Onda dilimiz çok yatkın ona. Zeytinyağı. O kadar özensek bütün dünyaya satardık be abi. O kadar iyi değil zeytinyağlarımız. Yay. Yayımız fena değil ama ben ona daha çok mühendislik olarak bakıyorum. Mühendislik olarak evet, yay konusunda başarılıyız. Ama işte yani bu kadar özenme, benim bahsettiğim yapılış sırasında özenme muhabbeti. Yayda evet çok iyi, yani tarihin en iyi yayları ama bu özendiğimiz için değil, daha çok mühendislik olarak düşünüp yapabildiğimiz bir şey. Kaligrafi olabilir. Cık, gelmez. Kaligrafi gelmez. O konuda bizden yüzyıllar önce Vikingler tarafından yağmalanan İngiliz monkları bile daha iyiydi ya. İş <laughs> Kaligrafi gelmez. Cam. Cam. Cam olabilir mi cam? Cam olabilir mi? Olabilir mi? Bu kadar özenle çalışıyor muyuz camla? Olabilir mi? Olur gibi mi? Olur gibi mi? Yok. Abi bu kadar özenmiyoruz abi. Adam ateşi ateşi başlatacağı kağıtı özel seçiyor ya.
線やヤスリを使い整えていく。
Ne bileyim. Anladın mı? Bu kadar özenmiyoruz. Baklava. Hmm, olabilir. Olabilir. Baklava olabilir. Olabilir mi? <laughs> Lavaşı yağ bandırmak. Baklava olabilir. Bakırcılık olabilir. Bakırcılık olabilir. Olabilitesi var bakırcılığın. Halı kilim travel. <laughs>
焼き入れを行うための土置き。
秘伝で ある焼き場土は粘土、木炭 の粉、砥石の粉などを調合して作られたもの。
Baksana abi. Adam çamurla uğraşıyor şu an arkadaşlar. Adam şu an çamur yapıyor bir nevi.
まずは引き土。ヘラを使い全体に平らに薄く塗る。
Anlatabiliyor muyum? Ekmeğe sürer yersin yani. Adamın <laughs> kaplama çamurunu. Böyle bir özen yok abi. Yok ya. Bu perfection abi.
さらにその上に置 き土。
Fıstık ezmesi gibi çamur yaptı kral.
土の薄い部分は厚い部分に比べ焼きが強く入ることで波紋となる。刀匠はその仕上がりを想定して塗っていく。
Kral ya. Kral bunu çocuklara öğretiyor mu? Öldün de bitmesin bu iş ya. Allah aşkına bunu çocuklara birilerine öğretin.
日 本刀の美しさの秘密はこの焼き場土を用いた焼き入れ法にあるとも言える。
Balık ekmeği <laughs> ya siktir git amına koyayım. Oğlum ben var ya bir Türk olarak üzülürüm. Bu katana yapım metodunu bu Japonlar kaybederse, son ustaları öğretmeden kaybederse ben bir Türk olarak buradan üzülürüm. Yazıktır lan. Böyle bir şey ya. Böyle bir şey ya.
刀身に強度を与えるために行う焼き入れ。赤めた刀身の温度を見定めることが重要なため、外部の光 を遮断した状態で行われる。
Üzülürüm lan.
ほどの中で抜き差しし、細長い刀身全体を均等に赤め、温度がおよそはっぴゃくどに達したら引き出す。鍛錬を重ねてきた刀に命を吹き込む瞬間。
İşte bu an. İçine ruhu üfledi kral. Of ustam sen bu işi biliyorsun. Hey!
水中で急冷され、焼き入れは完了。
Abi ne yapıyorsun abi ya? Abi yaşıyor musun bu hayatı yoksa yaşıyor musun? Ben anlamadım.
月山伝最大の特徴である綾杉肌に加え、刀 身彫刻も幕末以降の月山 家に代々伝わる技術の一つ。
Yarrak gibi hayat yaşıyoruz lan biz burada. Çok sinirlendim şu an ya. Çok sinirlerim bozuldu ya.
台の上に松ヤニを敷き、刀身を固定させて彫っていく。
Oğlum çok sinirlerim bozuldu lan. Abi kaşarı eritip koyuyoruz. <laughs> Özel kaşar. <laughs>
図柄は竜や梅など日本の美を表現する伝統的な題材である。
Farklı. Buna gerek var mıydı emin değilim bu arada ya. Biraz güçsüzleştirmedim mi kılıcı kral?
自ら作ったタガネを使い、彫り物と刀身のバランスを考え、数度に分け入念に彫り進む。
Sanki biraz şov oldu ya. Bu süs kılıcı olur abi. Efsunluyor değil mi şu an?
作者が自分の作品に対して責任を持つために刻まれる銘。先代貞一の教えは、心に余裕を持ち、のびのびとゆとりのある銘を切ること。その教えを受け継いだ当代貞俊の清廉さを感 じさせる銘切りで
Oğlum bir de şey fark ettiniz mi bilmiyorum. Herif hiç konuşmuyor çıraklarla. Ne döverken konuştu, ne meyisini yaparken konuştu, ne çizim yaparken konuştu. Telepati değil. Bazı Q'ları var, fark ettiniz mi bilmiyorum. Telepati değil. Mesela döverken e, kendi küçük çekiciyle vurarak Q veriyordu. Sonra üstünü temizlerken de kafasıyla Q veriyordu.
である。
Kral yaptı ya. Allah yaptı. Of ustam.
まっすぐに焼かれたすぐ刃の 刃文が美しい月山貞俊作の刀。
Of ustam. <laughs> Arada çayı kafasına dikmesi lazım.
刃 縁には細かな煮えがつき、うねる綾杉肌に反応し細かく変化している。
Daha kabzası yapılmadı bu arada.
刀 身彫刻は 特古剣 の剣先をつかむ竜の図柄。
Kabzasını başka biri yapıyor özel.